Herkese merhaba arkadaşlar. K Y K yurt başvurularının ardından merak edilen konu K Y K burs ve kredi başvuruları ne zaman başlayacak? Bazı arkadaşlar yurt ve burs başvurularının aynı anda yapıldığını düşünüyormuş ancak öyle değil. Önce yurt başvuruları yapılıyor, sonrasında burs ve kredi başvuruları. Önceki yıllara bakarak bu sene ne zaman başlar başvurular tahmin etmeye çalışalım. Öncelikle iki bin yirmi yılına baktığımızda başvurular yirmi sekiz Ekim üç Kasım tarihleri arasında alınmış, sonuçlar ise yedi Aralık'ta açıklanmış. iki bin yirmi birde ise beş sekiz Kasım tarihlerinde başvurular alınıp sonuçlar on dört Aralık'ta açıklanmış. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda başvurular on beş on yedi Kasım'da alınmış ve sonuçlar on yedi Aralık'ta açıklanmış. Son olarak iki bin yirmi üçte yani geçen sene on iki on dokuz Ekim'de başvurular alınmış, on dört Kasım'da sonuçlar açıklanmış. Son dört yıla baktığımızda geçen sene hariç Ekim sonu ya da Kasım ayında başvurular alınmış arkadaşlar. Aralık ayında da sonuçlar açıklanmış. Peki bu sene ne zaman başlar derseniz muhtemelen Ekim ayının ortasından itibaren yani on dört on beş gibi başvurular açılabilir. Bu tarihlerden sonra K Y K burs ve kredi başvurusunu bekleyebilirsiniz. Başvuru tarihine göre de açıklanma süresini düşünürsek bir ayı biraz geçiyor. Yani Kasım ayının yirmisinden sonra sonuçları öğrenebilirsiniz. Tabi bunların hepsi tahmin arkadaşlar. iki bin yirmi üçte olduğu gibi sürpriz yapıp daha erken ya da daha geç açıklayabilirler. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Ama şunu söylemek gerekirse ek tercihlerin bitip herkesin üniversite kaydını tamamlaması lazım. Ek tercih yapanlar da K Y K burs ve kredi başvurusunu aynı anda yapacağı için o işlemler bitmeden başvurular başlamaz arkadaşlar. Geç başlaması, erken başlaması çok fazla önemli değil sizin için. Çünkü siz her şartta Ekim ayından itibaren bursunuzu ya da kredinizi alacaksınız. Yani atıyorum önceki yıllarda olduğu gibi Aralık ayında sonuçlar açıklanırsa siz Ekim, Kasım ve Aralık ayı olmak üzere üç aylık bursu toplu bir şekilde alacaksınız. Bu yüzden merak etmeyin, her şekilde paranız hesabınıza yatacak. Zam konusuna gelirsek o konuda da bir açıklama mutlaka gelecektir. Başvurular başladığında ya da sonrasında muhtemelen zamla ilgili bir açıklama gelir arkadaşlar. Zamlı burslar Ocak ayından itibaren yatmaya başlıyor. O konuda da bilginiz olsun. Yani Ekim, Kasım ve Aralık ayı zamsız olarak yatacak. Ocaktan sonra da zamlı olarak alacaksınız. Zam oranı açıklandığında ben size bilgi vereceğim zaten. Bu tür bilgilerden haberdar olmak için kanala abone olmanız yeterli. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.